Merhaba değerli dostlarım, ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Olumlu veya olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı izlemeden önce lütfen abone olmayı unutmayalım değerli dostlarım. Biliyorsunuz Tipo'ya Sky Windows panoramik katlanır cam tavan uygulamasını yapmıştık. Birçok arkadaşım işte içeriden resim veya video paylaşmadın abi. Bununla ilgili yeni video ne zaman gelecek dediler ve videomuz geldi değerli dostlarım. Gördüğünüz üzere şu an aracımızın içerisindeyiz. Daha önceki fotoğraflardan da hepiniz farkına varmışsınızdır zaten. Döşeme yoktu ve döşememizin montajını yaptık. Evet değerli dostlarım, bu Stilo'nun kendi orijinal tavan döşemesi. Biz bunu değerli dostum, bir arkadaşım, çok sevdiğim Taner Karahan dostumun hediye ettiği Alcantara kumaşıyla kapladık. Gördüğünüz üzere siyah Alcantara ile kapladık ve çok da güzel oldu. Stilo kendi döşemesini biz kendi tavanımıza göre kenarlardan keserek, önlerden keserek, gördüğünüz üzere motor kısmı da kapalı konumda, keserek kendi tipomuza göre uydurduk. Çünkü sonuçta başka bir döşeme uyduramazdık. Yani uydurma olurdu. Hoş duracağını zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi bir tek kapı kollarımızı takacağız yeniden. Boşlukları da yeri denk geldi zaten kapı kollarımızın. Yani Stilo'nun cam tavan uygulamasını başardık, bitirdik ve döşeme işini de bitirdik. Gördüğünüz üzere alkantire kaplı ve herhangi bir boşluk yok. Görsel olarak çok da muazzam oldu. Yani sonradan yapılan bir sistem ve bu sistemi çok şükür az da olsa yapabildik. Burada fitillerimiz var. Gördüğünüz üzere bu fitiller plastikleri gelecek bunun. Daha geniş ve daha gösterişli olacak. Şöyle bir de şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz üzere saygılarımla Serici Valvole Kandıralı.